Ne zannediyoruz Allah aşkına? Dünyada bir takım şeyleri alevere dalevere ile bir takım insanlara yutturabilirsiniz. Haksızlık yapabilir, kendinizi hatta haklı gösterebilirsiniz. Bunu dünyada yaparsınız. Ama o yaptıklarınızın hepsi yazan melekler tarafından kaydediliyor. O gün amel defteri insanların eline verildiği zaman ne diyecek insanlar biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Bu ne acayip bir kitap. Küçük, büyük hiçbir şey dememiş. Hepsini zapt etmiş. Ne zannediyoruz ya? Onu yaptın, önemli değil. Şunu yaptın, canım o kadar da olmaz. Sen inanan bir mümin olarak Allah'ın istediğinin dışına çıkma hakkına sahip değilsin. Onun istediği gibi yaşayacaksın. Allah aşkına insaf ediniz ya. Şu dünya hayatında 3-5 şey size biri ikram ediyor, ardından size tahakküm etmeye kalkmıyor mu? Her insanda bu hastalık yok mu? Verdiği ne? Dünya nimeti olan 3-5 şey hemen tahakküm ediyor sana, hükmetmeye çalışıyor sana. Ya sahip olduğun her şeyi hayatında dahil, onu devam ettirmek için gereken ne varsa hepsi dahil. Veren kim? Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsanoğlu başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Her şeyini Allah'ın ikram ettiği şeylerden karşılayacaksın. Ama ondan sonra çıkıp utanmadan, sıkılmadan bu hayat benim, dilediğim gibi yaşarım diyeceksin. Yok öyle bir şey. Bu aldatmaca başka bir şey değil. Gençlerin dilinde hususa bu hayat benim, dilediğim gibi yaşarım. Bu hayat senin değil. Bu hayatı sana veren Allah'tır. Öyleyse sen Allah'ın istediği gibi yaşayacaksın. Aksi söz konusu olamaz. Olmamalı. Hele Müslümanım diyorsa bir insan nasıl olur da Allah'ın isteği dışında başka hükümlere tabi olmayı düşünebilir?
Bakınız Allah Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَا. Ey Habibim, nefsinin arzu ve isteklerini ilah edinen kişiyi gördün mü? Ne demektir bu biliyor musunuz? Allah'ın kitabı Kur'an, Resulullah'ın sünneti varken, onun ortaya koyduğu ahkam varken, nefsin heva ve arzularına tabi olarak ortaya bir takım hükümler koyarak onlara tabi olanlar, onları anlatıyor bu ayeti kerime. Mevla Teala onlara ne diyor? O nefislerinin istediklerini ilah edindi onlar. Bana ilah olarak bakmıyorlar diyor. Uyanık olalım, akıllı olalım. Bir daha dünya hayatı yok. Bir daha bu dünyaya geliş yok. Bu dünyada Allah'ın istediği gibi yaşayalım. Resulullah'ın yaşadığı gibi yaşayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarının yaşadığı gibi hanım kardeşlerimiz yaşasın. Özenmesin küffara, özenmesin kafirlerin ne kıyafetine, ne bilmem nesine, nesine, nesine özenme be kardeşim. Allah Teala onlar için ne dediğini biraz önce okuduk zaten. O konuya döneceğim yalnız. Gerçi vakitte çok yok ama neyse. Ayetin devamında sizden hiçbir şey Allah'a gizli kalmayarak kabirlerden çıkıp geleceksiniz Allah'ın huzuruna. Limenil mulkul yevm. Ya hükümranlık, hakimiyet kimin o gün? Dünyada yere göğe sığmayanlar, insanlara tahakküm edenler, akıllarından icat ettikleri kanunlarla insanları idare edenler, hadi cevap verin Allah'a o gün. Allah diyor ki, hükümranlık, hakimiyet kimin? Cevabını Allah Teala veriyor. Ne diyor Mevla Teala? Çünkü orada konuşacak kimse yok. Lillahil vahidil kahhar. Her şey üzerinde yegane hakim olan tek Allah'ın. Yahu o gün hakimiyet Allah'ın da bugün kimin? Yine onun. Dolayısıyla inanan Müslümanlar için bizlerin yaşayacağı tek bir hayat var. Hoca efendi yaşayamıyoruz. Başka şeylerle idare ediliyoruz. O zaman çalış be kardeşim. Yemeni, içmeni, bakmakla yükümlü olduğun insanların bakımını, dünyevi olarak temin ettikten sonra vaktinin her anını bunun için harca be kardeşim. Ondan sonra Mevla'dan Ya Rabbi ikram et, ihsan et diye iste. Sen vakitlerini bomboş geçireceksin. İslam adına, bu ahkamın yaşanması adına hiçbir şey yapmayacaksın. Bir de utanmadan isteyeceksin. Böyle şey yok. Allah abesle iştigal etmez. Kul hak edecek ki versin. Sultan Abdülhamid, II. Abdülhamid tahttan indirmek için Yıldız Sarayı'nın önünde toplanmış melun taife. 30 bine yakın insan, o zamanki tabiriyle nümayiş yapıyorlar, yürüyüş yapıyorlar, sultanı indirecekler. Sultanın yanındaki paşa Abdülhamid'e diyor ki, Sultan, 40 bin kişi hazır kuvvetimiz var burada. Salalım bunların üzerine, hepsini öldürsün gitsin. Sultan Abdülhamid'in cevabı nedir biliyor musunuz? Ben bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Bana dedi ki Abdülhamid, kan dökme. Ne anlıyorsunuz bundan? Abdülhamid'i hak etmekten o hal çıkmıştı. Belasını arıyordu, Allah da verdi. Önce halkın hak etmesi lazım ki Allah Teala takdir etsin. Takdirle hak etme arasında muazzam bir irtibat vardır. Önce hak edeceğiz. Bismillah. El-yevme tücza kullu nefsin bimâ kesebet. O gün ahirette her insan yaptığının karşılığını alacak. Ne yaptınsa onun karşılığını alacaksın. Eğer dünyada İslam'ı yaşama noktasında tüm gayretini sarf ettin, yaşadınsa onun karşılığını alacaksın. Yaşamadınsa da onun karşılığını alacaksın. Ceza olarak tabii o zaman. La zulmel yevm. O gün asla hiçbir şekilde zulüm yok. O gün kimseye zulüm yapılmayacak. Herkes hak ettiğini alacak. İnne Allâhe seri'ul hisab. Hiç şüphe yok Allah Teala hesabı çok hızlı olandır. Çok süratlidir Allah'ın hesabı. Çarçabuk görür hesapları ha. Onun için o hesaba hazırlanalım. Hazırlığımız ona dair olsun. Bununla bağlantılı bir ayet daha okuyayım. Bismillah. Ya'lemu hâinetel âyun. Allah Teala gözlerin hain bakışlarını bilir ha. Zannetme bilmez. Zannetme Allah'a gizli kalır herhangi bir şey. Ve mâ tuhfis sudur, insanların kalplerinde olan ve geçenlerin hepsini bilir ha. Onun için onu bunu beni başkasını kandırabilirsin ama Allah'ı kandırmak diye bir şey haşa ve kella söz konusu değildir. Şu halde bizim bulunduğumuz bu dünya hayatını iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Dünya mezraatül ahire", dünya ahiretin ekin tarlasıdır buyuruyor. Bu tarlaya ne ekerseniz ahirette yarın onu biçeceksiniz. Darı ekip buğday biçemezsiniz. Buğday ekip darı da biçemezsiniz. Yani kötülük yapıp karşılığını iyilik olarak ahirette göremezsiniz. İyilik yaparsanız karşılığını iyilik olarak görürsünüz. Yine el cezâ min cinsil amel. Ceza amel cinsindendir. Yani sen neyi yaparsan onun karşılığını alacaksın. Kötülük yapıyorsan kötü karşılık verilecek sana. İyi karşılık bekleme hakkına sahip değilsin sen çünkü iyilik yapmadın. Aslında şu anda giriş yaptık konuya. Şimdi Muhammed suresindeki okumuş olduğumuz ilk ayet-i kerimeyi ve ikinci ayet-i kerimeyi okuyacağız. İlk ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ أَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ. İnkar yolunu seçip, yani kafir olanlar ve Allah yoluna engel koyanlar, insanların hakka ulaşmasına mani olmaya çalışanlar, kim bunlar? Bugün çokça var. O kadar çok var ki, kim bunlar demeye gerek yok, zaten görüyoruz onları. Ve işin en kötü tarafı da, bakıyorsunuz adam İslam kisvesinde, lakabı da ilahiyatçı. Ama bir de bakıyorsun Kur'an ayetlerini inkar edecek derecede saptırıyor sonunda yahu. Allah muhafaza eylesin. Bunlar hakikaten Müslümanlara adeta muazzam bir tuzak kurmuşlar. Uyanın kardeşim. Onun için ne yapın edin, bulunduğunuz yer neresi olursa olsun, Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin yetişeceği mutlaka Kur'an kurslarınız olsun, medreseleriniz olsun, orada Allah'ın kitabını hakkıyla öğrenecek, şeriat ahkamını hakkıyla öğrenecek ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin hem iman konusunda hem amel konusundaki görüşlerini kavrayacak, öğrenecek ve ileriki nesillere aktaracak olan kişilerin yetişmesi için gayret gösterir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen söylüyor. Ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya öğrenen ol, ya da onların yanında ol. Bir başkası olma, helak olursun diyor. Yani her halükarda bir elimiz ilmi çalışmaların, ehl-i sünnet çizgisinde çalışan insanların yanında olsun, üzerinde olsun, onlara dualarımızla illa maddi destek olacak diye bir şey yok. Adam fakirdir ama kalbi öyle bir İslam'a yardım için atmakta ki, inanın bizim o külliyeyi yapandan, mali harcama yapandan çok daha fazla sevap alır. Allah Teala samimiyete bakar, samimiyete. Samimi olalım. Allah'ın dinine hizmet noktasında samimi olalım. Gayretkar olalım. Allah Teala her şeyi biliyor. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yok. Şimdi biz Allah Teala bizlerin iyi amel yapmasını istiyor. Yani insan olun. Müslüman olun diyor. Benim yanıma insan olarak gelin. Adam olarak gelin. Adam diyor bize. Kimdir adam? Yine Kur'an'dan bakalım. Allah Teala Celle Celaluhu kimlere adam diyor? Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salati ve ita'iz zekati yahafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Kim adam biliyor musunuz? Allah Teala diyor. Adamlar diyor, ricalun adamlar demek. Bunlar ne ticaret, ne de ticaret içerisinde özel olarak alışveriş, onları bir, Allah'ı zikretmekten, iki, namazlarını dosdoğru kılmaktan, üç, zekatlarını vermekten, dört ve kalplerin ve gönüllerin sarsılacağı günden korkmaktan alıkoymaz.
Peki. Alıkoymaz. Onun için çalışır bunlar. Ben son olarak ilk başta söylediğimiz konunun gerekçesini anlatarak biraz toparlayalım. Çok şey var ama bu kadarla bitirelim inşallah. Ne demiştik en başta okumuş olduğumuz ayet-i kerimede? Bismillah. Ulaike kel en'am bel hum adall. Allah Teala kafirler için onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha şaşkındırlar diyor. Neden? Neden hayvanlardan daha şaşkındır kafirler? Sebebini merak edersiniz değil mi? Size tefsirlerden bir aktarayım. Canlılar üç grup yaratılmıştır. Melekler, hayvanlar, insanlar ve cinler. Allah Teala meleklere sadece akıl vermiştir. Onlarda nefis yoktur. Dolayısıyla melekler Mevla Teala'nın ifadesiyle Bismillahirrahmanirrahim. La ya'sûnallâhe ve yef'alûne mâ yu'merûn. Melekler Allah'a asi olmazlar. Aldıkları emirleri de harfiyen yerine getirirler. Niye? Nefis yok onlarda, nefis. Meleklerde sadece akıl var. Hayvanlarda ise sadece nefis var, akıl yok. Dolayısıyla yerler, içerler, malum fiiller, onun dışında bir şeyleri söz konusu değil. Yani yavrusunun istikbalini temin etmek diye hiçbir hayvanın derdi yoktur. Onlara da sadece nefis verilmiştir. İnsana ise hem akıl, tabi cinlere de, hem de nefis verilmiştir. Onun için ehl-i sünnet alimleri derler ki, meleklere sadece akıl verildiğinden, zaten nefis olmadığından dolayı kötülüğe meyilleri söz konusu olmadığından, insanlara akılla beraber nefis de verilip ama aklını sadece dinine rağmeden olursa melekten üstün olur der. Sebebi budur ha. Peki kafirlerin hayvandan daha şaşkın olmalarının sebebi nedir? İnsanda hem akıl var hem de nefis var. Bismillah. İnnen nefsel emmâretun bissû. Hiç şüphe yok ki nefis kötüyü emreder. Nefis kötüyü emrediyor. Kul aklını kullanarak o kötüye değil de iyiye yöneliyorsa ve hayatını Allah'ın emirleri doğrultusunda, yasaklarından sakınma noktasında devam ettiriyorsa ne mutlu o kişiye. Ama eğer Aklını nefsine tabi kılıp hak yoldan sapıyor, neuzubillah kafir oluyorsa sadece nefsine tabi oluyor demektir. Hayvanların özelliği nedir? Kendilerine sadece nefis verilmiştir. Bak, bir insan iman etmezse aklını değil, sadece nefsine tabi oluyor, aklına tabi olmuyor. Demektir bu. Dolayısıyla hayvanla aynı konumda oluyor. Ama Allah Teala o kadarla bitmiyor, bitirmiyor. Belhum adall diyor. Hatta kafirler hayvanlardan daha şaşkındır diyor. Neden? Çünkü hayvanlarda akıl yok. Yani akıllarını kullanıp da farklı bir yöne gitmeleri söz konusu değil. Ancak insanda akıl var. Onu kullanarak hak yolu bulması mümkün. Ama bunu kullanmıyor. Onun için hayvandan şaşkın. Allah Teala cümlemizden tekrar tekrar razı olsun. Mevla Teala bu tür icazetleri çok ama çok daha fazla olmasını bizlere nasip eylesin ve hepimize bu gayreti versin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.